2024'te aylık 10.000K kazanmanın en kolay yolu bu olmalı. Hayır, dropshipping değil. Trending değil. SMMM de değil. Peki ne? Aslında bu oldukça kullanılmış bir yöntem. Aslında bu oldukça kullanılmış bir yöntem. Ben bu yöntemi uygulayarak 54 bin doların üzerinde para kazandım. Birinci adım, hemen Instagram'a gidiyoruz arkadaşlar. Burada göstermiş olduğum kataloglardan bir tanesinden bir kategori oluşturarak Instagram hesabı oluşturun. Ekran görüntüsü almayı unutmayın. Burada kullanmanız gereken iki tane ücretsiz yazılım var. Bunlardan birincisi ChatGPT ve Canva. Hemen bilgisayarınızın içerisine geliyorsunuz. ChatGPT'de Canva pluginini oluşturuyorsunuz ve burada yapacağımız tasarım ya da logolarınızı direkt yazacaksınız ki bu kendi markanızın adını, yüzünü taşıyacak. Adım 2. Hemen göstermiş olduğum bu internet sayfasına gelin ve kategorinizde en çok izlenen videoları bulun. Viralfinder.com. Bu süreçte zengin içeriklere odaklandığınıza emin olun. Adım 3. Düzenli olarak içerik paylaştığınıza emin olun. Bunun için de bir yapay zeka söyleyeceğim. Bu gösterdiğim Repurpose yazılımı siz bir platformda paylaştıktan sonra hepsini 14 günlük ücretsiz, aşağıda yorumlarda evet yazdığınızda vereceğim linkten ulaşabileceksiniz. Hepsini otomatik olarak kendi paylaşacak. En önemli kısım, affiliate marketten nasıl para kazanacağız? Burada hemen Partner Stack'a geleceğiz. Partner Stack'tan bir link oluşturacağız. Buraya geleceğiz. Burada link bölümünden şurada bizim kendi linkimiz var. Bu linki kopyalayacağız ve videoların altında profilimizde paylaşacağız. Instagram bana sadece bir ayda 1000 pound, sadece bir yılda da 54 bin dolar.